Bu makine abi aklı olan insanlar için değil. Kesinlikle bana göre ya. Almalıyım şu canavarı. Hepiniz ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Uzun zamandır binmek istediğim canavarın üstündeyim. Fazla konuşmadan sözü R6'ya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, o gün geldi. Hayaller gerçek oldu. Şu an BYK yeni R6'sı üzerinden sizleri selamlıyor. Ve öyle büyük bir sabırsızlık yapıp öyle büyük bir risk alıyor ki şu an hala kısıtlama devam ediyorken dışarı çıktım, gazlıyorum arkadaşlar. Sokaklar normalde her gün dolu oluyordu. Bugün kimseyi göremiyorum ben şu an. Eğer dışarı çıkıp baktıysanız, bakma şansınız olduysa yasak yokmuş gibi herkes dışarıda dolaşıyordu. Ama bugün bir sakinlik söz konusu. Olmasa dahi artık sokaklar sakin kalamaz. Çünkü BYK yeniden sahada. Aman aman dur lütfen. Sakin olayım. Ara yollardan çıktıktan sonra sahil yoluna çıkmayı düşünüyorum. Orada da her zaman polis olur. Her zaman. Ama yok diye duydum arkadaşlarımdan. Şu anki durum hakkında, bu tedirginliğim hakkında ufak konuşmamdan sonra asıl konumuza dönelim. Sonunda bu canavarla birlikteyiz ya. Şuradan çıkalım sahil yoluna. Çok temkinli olmam gerekiyor. Arkadaşlar bu arada önceki motorumu, kara kızımı sattığımı açıkladığım videoda tüm yorumları okuyacağımı söylemiştim. Ve çevirme. Ben dönerim abi. <laughs> Ne yapacağız? Orada da var mı? Şu an TCS 6'da. Yani biraz geç tepki veriyor. Tepki süresini biraz daha azaltmak adına TCS'yi 3'e düşürdüm. 6'dayken en geç tepki verdiği zaman arkadaşlar. Bu arada tam solumda şu an polisler, az önce çevirmeye girmediğim. Bayağı ses yapıyorum. Dinliyorlardır şu an muhakkak beni. Umarım bir şey yaşanmaz ya. Şuradan çıkayım. Sahil yolu iptal oldu arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nerede video çekeceğim? Ama bu videoyu çekeceğim. Seviyor musun motosikletleri? Motovlog izliyor musun?
Motovlog mu? Sen misin o?
Gel sana bir tane sticker vereyim. Bak ben sana çıkartma veriyorken sen de arkadan polis kes, tamam mı? Polis gelirse haber ver bana. Al bakalım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Arkadaşlar sahil yolunda çok polis varmış. Arkadaşlarımın mükemmel istihbaratına teşekkür ediyorum buradan. 2-3 motosiklet çoğunlukla isteniyordu. Tabii ki R6 bir numarada benim izleyicilerim, çünkü biliyor ne istediğimi benim de. Nasip oldu, şu an R6'mızla birlikteyiz.
<laughs> Ve de tabii ki BYK logolu, yani daha tehlikeli, en tehlikelisi. Motosikletten biraz bahsetmem gerekirse öncelikle eski kasalardan almadım. Yeni kasa bir R6'ya sahibim şu an. Sanayide bizim kırlangıç dediğimiz kasadan neden almadım? Kırlangıç kasa temiz bulamadım şahsen. Bulduğum temiz eski kasa R6'lar da neredeyse yeni kasa kadar para istiyordu sahipleri. Eski kasaya paramız yetmedi, yenisini aldık. Hemen böyle ufak bir gaz verdim mi hararet derecesi hemen 2-3 derece aşağı düşüyor. Motosiklet seviyor, bunu istiyor. Başka bahsetmem gerekirse eski kasalardan farklı olarak mükemmel bir görünümü var bence. Onun dışında 6 kademeli TCS dediğimiz traction control, yani kontrollü çekiş sistemi var. TCS'nin en aktif olduğu zaman yanlamayı ya da işte tek tekeri falan engellediği zaman o zaman diliminde arkadaşlar daha güvenli bir şekilde sürüş yapıyorsunuz. Bir de motosikletimiz 3 farklı sürüş moduna sahip. A modu, B modu ve standart modu olmak üzere. A en çılgın, en sert seri modu, yani bizler için yaratılmış mod. Ama ben şu an standart modda sürüyorum, yani orta sırada olan modda. B modu ise tam böyle güvenli sürüş. Agresiflik istemeyen kişi için ya da agresiflik istemediğimiz zamanlar için yaratılmış bir mod. Burada ne oluyormuş böyle? PTT'de sıra var. Herhalde bu yasak izinlerinden falan <laughs> dolayı. <laughs> Sen uzaylısın ya. Sen uzaylısın. Ben başka bir şey demiyorum. Buradan sonrası sakıncalı. O yüzden sola dönelim. Şurada ufak bir bastıktan sonra konuşacağım. Kopmaya o kadar hazır ki. Ve onun dışında eski kasadan farklı olarak en sevdiğim özelliği arkadaşlar, böyle performans egzozla birlikte vites değişim seslerini adeta bir orgazma dönüştüren quick shifter var arkadaşlar. Yani debriyajsız vites değiştirme. Bu arada bu canavarın adı ne olsun? Siyah R25'imin, kara kızımın, yani biliyorsunuz adını ben vermiştim. Bir sezon boyunca hepimiz kara kız dedik durduk. Sizce bu canavarın adı ne olsun? Hadi bu sefer birlikte seçelim. Onun dışında arkadaşlar olmazsa olmazımız egzozumuz yine var. Üstünde full sistem MIV egzoz var. Sanırım fiyatı 12.000 lira civarında. Egzozumuz yine var yani. Bana R25 kullanıyorken 2 silindirde egzoz mu takılır? Egzozunu çıkart kardeşim, çok kötü sesi var falan diyenler vardı. Egzozumuz duruyor beyler, yine egzozumuz var ama bu sefer 4 silindirdeyiz. Motosikleti aldım getirdim, 80 kilometre uzaklıktan aldım bu arada, fazla uzakta değildi. O gün de kayıt açtım bu arada ama kaydı izledim. Yemin ederim heyecandan konuşamıyorum. O yüzden tekrar bir video çekmek istedim ben. Arkadaşlar bu arada konuşmaya çalışacağım. Canavarı alalı 1 kilometre falan oldu, kullanmadım. Bir şey diyeceğim. Yine yanak kaslarım ağrıyor gülmekten. Motosiklete de hakim olmadığım için fazla abartmayacağım. İzmir'e sağ salim bir dönüşümüzü yapalım. Sağ salim ve bomba dönüşümüzü yapalım. Bekle bizi İzmir.
Of be! Arkadaşlar yaratık bu. Ben bir şey diyemiyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Gelmiyorsa da lanet gelsin. Bu arada arkadaşlar geçen videoda bütün yorumları okuduğumu söylemiştim ve videoya 1100 küsür yorum geldi. Hepsini okudum, ben sözümde durdum ve büyük bir çoğunluk R6 istiyordu. Ben de bombayı patlattım ve yeni kasa R6'yı BYK Motovlog ekranlarına taşıdım. Seni şimdi aynısını yapalım, onu haklı çıksın. Abi R6'nın sesi gerçekten çok ayrı bir seviye. Bak o da az önce kesici verdi. Bu da kesici verdi. Bu çığlık atıyor resmen ya. Ben bir yaratığım, uzak dur diyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bekleyemedim. O kadar sabırsızım ki. Bekleyemedim. Bildiğin yasakta çıktım. 70 kilometre yol geldim ve tam kapanmada. Abilerle falan konuşuyorduk, motorun önceki sahibiyle. Abi işte 2-3 ay falan sakin kullanırım. Ondan sonra anca alışırım motora dedim. Senin videolarını izledim oğlum diyor. Senin diyor maksimum bir hafta. <laughs> Daha önceden de dediğim gibi biliyorsunuz ki BYK Production'dan kötü bir şey çıkmaz. Yeter, yeter, abartmanın lüzumu yok. Uçacağım lan. <laughs> Abartmanın lüzumu yok dediğim hız da 270 yani, daha ne kadar abartasın. Sen ne yapıyorsun yavrum, sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar ayrılıyoruz burada. <laughs> Öylesine yapmıştım gerçekten. Abi çığlık atıyor bak, bildiğin çığlık atıyor. Bu nasıl güzel bir ses, anlatamam ya. Anlatamam ama işte böyle size dinletebilirim, izletebilirim. Arkadaşlar R6 biliyorsunuz yüksek devirlerde çıldıran bir makine. Şöyle devir göstergesinden de görebileceğiniz üzere 18.000 devir çeviriyor. Ve 7000 devirden sonra sanırım gördüğünüz gibi burada bir R6 logosu var. Hani böyle 7000'den sonra R6 gücü ortaya çıkıyor gibisinden. Böyle bir hızlanma yok. İnsan işi değil bu. Demiştim ya insan işi değil, kesinlikle almalıyım diye. Şükür aldık. Başka ne diyecektim? Arkadaşlar diyeceğim bir dünya şey var. Ve bu benim ilk sürüş videomdu. Evet, kendi motorumla ilk sürüş videomdu. R6 ile ilk sürüş videomu da yayınlamıştım zaten. Ama bu tam tadını çıkardığım, üstünde hakimiyet sürdüğüm bir sürüş olmadı tabii ki. O videoda sıradaki video olacak nasipse. O yüzden hala abone değilsen kankacığım Birader bir sus da bir şey konuşalım ya. Hala abone değilsen kankacığım, yeni tanıştıysak ya da daha önce tanıştıysak ama abone değilsen abone olmayı unutma. Benim abonelerim çoktan videoya like da attı. Sen de like'ı atmayı unutma. Çok güzel bir döneme giriş yaptık. Bu arada ben Instagram'ı çok aktif kullanan biri değildim. YouTube'u da çok aktif kullanmıyorum biliyorsunuz. Haftada bir video atıyordum. Bundan sonra online'ız arkadaşlar. BYK Motovlog online. Ha şey diyecektim, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Ya bir de şunu çok sevdim. Şimdi ben bir R25 kullanıcısıydım biliyorsunuz. Eskiden böyle arabaları görüyordum aynada, gazı açıyordum, okey uzuyordum ama bu bir süre alıyordu tabii ki, bir zaman alıyordu. Şimdi gazı açtığım gibi abi aynada uzakta kalıyorlar. Mükemmel bir şey bu. Bakın şunu da yapmadan olmaz tabii ki. Şu vites düşürme sesi efsane. Bir de quick shifter'ımız var, onun sesini dinleyelim. Çok iyi. Mükemmel. <laughs> Arkadaşlar kaydı burada kapatalım. Yeni çılgın dönemimize girmiş bulunmaktayız. Beklemede kalın. Hepiniz seviliyorsunuz. <laughs> Bugünlük bu kadar. BYK kaçar.